Şurada, şurada bir küçük şey var. Aşağı inen parça.
Ha şu ha.
Ben bile inandım. Ben kutlamıyorum. Bunlar hocam kutlar.
Hastamız altmış beş yaşında Fatma Karaköse isimli hastamız. Sol yan ağrısı şikayetiyle Kadirli Devlet Hastanesi'ne başvuruyor. Kadirli Devlet Hastanesi'nde yapılan tetkiklerinde sol böbreğinde böbreğin orta kısmında yaklaşık üç santimetre boyutunda bir kitle tespit edilmesi üzerine tarafımıza sevkle başvurdu. Biz yaptığımız inceleme ve tetkikler neticesinde laparoskopik parsiyel nefrektomi ameliyatı hastaya uygulamaya karar verdik. Deneyimli cerrahi ve servis ekibimizle bu ameliyatı gerçekleştirdik. Bu ameliyat kapalı yöntemle, yani deliklerden girerek böbrek dokusunu koruyarak, yani böbreğin tamamını almadan sadece tümöral kitle kısmını kapalı yöntemle çıkarıp hastamızı minimal invazif şekilde bu ameliyatı gerçekleştirmeyi içerir. E, ameliyatımız başarılı geçti. Hastamızın bu ameliyatın avantajlarından biri e, postop postoperatif dönemde daha az ağrısının olması, daha az kanamanın olması ve daha çabuk hastaneden taburcu edilmeye imkan sağlamasıdır. Laparoskopik parsiyel nefrektomi ameliyatı daha önce sadece Türkiye'de belirli merkezlerde yapılabilen bir ameliyattı. Bundan sonra Osmaniye Devlet Hastanemizde de bu ameliyatın yapılacağını halkımıza duyuruyoruz. Endikasyon dahilinde bu tarz vakaları çevre illerden de sevkle bekliyoruz. Bu konuda gerekli deneyim ve gerekli ekipmana sahip olduğumuzu belirtmek isterim. Herkese sağlıklı günler dilerim.